Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar az önceki videoda arkadaşlar yanlışlıkla kapanmış ve sesler gelmiyordu.
Niye? Dükkanı soydum.
Arkadaşlar vallahi kusura bakmayın. Ben hırsızlık hayatımda gerçekten ilk defa bu kadar acınası bir duruma düştüm.
Ya oğlum Hiç önemli.
Vallahi kusura bakmayın. İsim ne? Yavuz. Yavuz ya 404 Yavuz. Tamam abi Ali kusura bakmayın hadi. Ya vallahi senin. Bir daha da artık. Bize de tamam bulalım bir iş çalışalım vallahi. Hadi. Bize müsaade arkadaşlar.
Yani tabii iyi düşünmüş.
Ama bir şey
Ama veremeyiz.
Ama
Bir şey almadık.
Ama bir şey almadık.
Ne girdiniz?
Haneye tecavüz.
E tabii.
Oğlum niye hak veriyorsun? Şey yapalım. Sesi alalım.
Vızı polise verelim.
Güzel.
Olur. Mantıklı değil mi?
Oğlum ne bileyim ben harcanıyorum ya bu hikayede.
Ne yapıyorsun ya?
Ne harcanıyorum o kadar hırsızlık dedik, birlikteyiz dedik.
Bizim mesleğinde evet böyle zorlukları var yani. Atla zıpla yakalandım polise versinler öyle yani. Onu göze alarak.
Olur mu abi öyle şey? Tamam vallahi kusura bakmayın hadi. Vallahi hadi hakkınızı helal edin ben kaçıyorum abi. Abi tamam tamam vallahi tamam. Ne alakası var Ali filan milan.
Arkadaşlar böyle şeyler var arkadaşlar yani. Burada arkadaşlar böyle topluyorum.
Yapraklar gibi dökülmez burada hatıralar. Zamanın kudretiyle birlikte yaşar. Her köşede bir eski dost,
De sadece arkadaşlar şey varmış. Ben direkt gireyim o zaman.
Sokaklarında kaybolan yıldızlar, gecenin sessizliği parlar. Ey İstanbul, senin sokakların cahil. Hiç unutmaz duygular. Şimdi ya tamam. Ben evliyim kurban olayım bırak beni gideyim karıma ya.
Aa kimle?
Bizim Hüseyin amca vardı ya bakkal.
Evet.
Onun bir tane kızı vardı yerli malı haftasına sürekli kısır getiriyordu.
Evet.
Onun bir tane he, onun bir tane kuzeni vardı Bursa'da.
Ayşegül. Sibel.
He, sen onu hiç görmedin ismi olarak tanıyorsun.
Evet evet.
Onunla evli.
Ay inanmıyorum. Sen Sibel'le mi evlendin? Ya.
Yavuz lan Yavuz. Yerli malı haftasında Sibel'i hatırlıyor. Beni niye bir türlü hatırlamıyorsunuz ya? Allah Allah.
Bir dakika.
Sahi.
Ne ya? Dışarıdan sesler geliyor. Saklanın. Nasıl ya? Bu ev sizin eviniz değil mi?
Evin gerçek sahipleri geldi, saklanın.
Sahibi ne lan? Ay gizlice girdik, saklan işte.
Ulan biz yine mi aynı? Dur bekle bekle. Gir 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 gir. Allah kahretsin. Gir.
Biraz daha.
Oh be abi. İnsan evi gibisi yok valla.
E niye gittik o zaman hayatım? Hem zaten ne işimiz vardı bizim Berlin Yaz Fuarı'nda?
Hayatım böyle böyle cemiyet ısıtacağız ki insanlar da sisteme para koysun. Anladın mı? Algı yönetimi. Anladın mı?
Doğru söylüyorsun tabii. Tokatlayabildi mi bari birileri?
Ne demek birileri hayatım? Kaç kişiyi tokatladık biliyor musun?
Öyle mi diyorsun?
Tabii.
E hadi o zaman bari biraz bir şeyler yiyelim de kutlayalım. Olur mu? Gel hadi.
İyi seni.
Onları görünce onlar sesini görmeyecek.
Ne bilelim ya. Bana bak, siz ne ayaksınız lan?
Biz evsiz Dünyayı aklın
Yavuz Yavuz. Ali nerede? Ne yapıyorsun lan? Bana ya. Lan her şey online'a döndü artık. Evsiziz işte.
Ama neyse ne ya. En azından insanları muhafaza etmişiz. Baksanıza dolandırıcılarmış.
Buna da şükür ya arkadaşlar.
Olsun Selim, biz de hırsızız yani.
Lan artık. Arkadaşlar acil uzayalım, mümkünse bir daha da görüşürüz.
Hayatım dur geliyor.